Size fikir vermek amacıyla çok basit yöntemle bir mangal yapımını anlatmak istiyorum. Bunu aynı zamanda bizim gibi akşamları serin havalarda bahçede ısınma aracı olarak da kullanabiliyorsunuz. Gayet de güzel gözüküyor. Eski çamaşır makinesinin tamburunu buluyoruz. Altındaki şu demiri kestikten sonra gayet düzgün bir zemin elde ediyoruz. Ve bunu şu şekilde biz bunu bir masa ayağına monte ettik. Bunu paletin üstüne koyan arkadaşlar var. Veya ne bileyim kütüğün üzerine monte eden arkadaşlar var. Artık sizin kendi zevkinize kalmış. Büyük bir haznesi var. Etrafı delikli olduğu için hava alma sorunu yok. Aynı zamanda yandığı zaman da gayet güzel gözüküyor. Bunu alttan 4 tane vida aracılığıyla monteledik. Çok basit bir yöntem. Bunun üzerine mangal teli koyabilirsiniz yuvarlak tiplerden. Biz yapıyoruz. Görüntü olarak da güzel, kullanış olarak da gayet güzel. Aynı zamanda biz bunun üzerine saç koyup kavurma da yapıyoruz. Bunu da denedik. Bu da gayet randımanlı. Zaten üzerindeki delik tam kavurmaya uygun, kavurma sacına uygun bir delik. Gayet randımanlı, basit bir yöntemle yapmanızı tavsiye ederim.